Muaz bin Cebel radıyallahu anh buyuruyor ki, kullardan her biri ahirette Cenab-ı Allah'a arz olunur. Şu dört şeyden sorulmayınca da adımlarını hiçbir yere atamaz. Malını nereden kazanıp nereye harcadığı, ilmiyle nasıl bir amel işlediği, ömrünü nerede tükettiği, bedenini nerede yıprattığı. Şüphesiz bu dünya hayatı geçici bir eğlencedir. Ama ahiret gerçekten kılınacak bir yurttur. Ahirete iman etmek iman esaslarından olup genellikle Kur'an'da el yevmül ahir, son gün şeklinde Allah'a imanla beraber zikredilmiştir. Bu durum bize ahiret inancının ehemmiyetini gösterir. Allah'ın varlığına ve insanlara peygamberler gönderdiğine inanmak, insanın sorumlu bir varlık olduğuna inanmayı da gerektirir. İnsandaki sorumluluk duygusu da onu yaptıklarının karşılığını alacağı ahiret hayatına inanmaya sevk eder. Ahirete inanmayan kimseler Kur'an ayetlerini inkar ettikleri için kafir olurlar. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını ve peygamberlerini ve ahiret gününü inkar ederse o tam manasıyla sapıtmıştır. Mealindeki ayet bunu açıkça ifade eder. Nehrin ortasında olduğun halde susuzluk çekiyorsun. Onun huzurunda olduğun halde ona kavuşmak istiyorsun. İnsanlar artık ahiret maksadıyla yemek içmek için bir araya geliyorlar veya onlara sizi ahirete ulaştıracak olan budur deniliyor. Nefsin senin için ne kadar da değersizdir. Şayet senin için değersiz olmasaydı onu Allah'ın azabına maruz bırakmazdın. Nefsin dünya malını istemekte ve toplamakta ne büyük çaba harcıyor. Halini Allahu Teala'nın kitabına ve Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine arz etmeyip de müneccime sunan kimsenin durumu ne şaşılacak bir şeydir. İbadet hususunda zayıf düştüğünde ibadetini ağlamakla ve Allah'a niyazla düzelt. Sana haline ağlanacak olan kimdir diye sorulursa, kendisine afiyet verildiği halde onu Allah'a isyan yolunda harcayan kimsedir de. Eğer zihnin karışık olarak uyursan, uykunda karma karışık rüyalar görürsün. Sana gereken abdestli bir şekilde ve tövbe üzere uyumandır. Böyle yaparsan Allahu Teala kalbini nuruyla açar. Fakat gündüzünü boş işlerle geçiren kimse gecede Allah'tan gafil olur. Allahu Teala'nın veli kullarından birini gördüğünde heybeti onun huzurunda edepli bir şekilde oturmana ve bereketinden istifade etmene engel olmasın. Bil ki Ademoğlu velilere nasıl edep gösteriyorsa, yeryüzü ve gökyüzü de onlara öyle edep gösterir.
Kim ki elde ettiği dünyalık ile seviniyorsa onun ahmaklığı sabit olmuştur. Ondan daha ahmağı ise dünyalık mal elinden gittiğinde buna üzülen kimsedir. Böyle bir kimsenin misali bir yılan kendisini sokmak için gelip de zarar vermeden gittiği ve böylece Allah'ın kendisini o yılandan kurtardığı için buna üzülen kimse gibidir. Gerçekleşeceği şüpheli olan bir şey hususunda kaygıya düşüp de vaki olması kesin olan bir şeyden dolayı tasalanmayı terk etmen ve sabahladığında yarın yolculuk nasıl olacak, bu sene durumlar nasıl olacak demen, gaflette olduğunun ve akıl kıtlığı yaşadığının alametlerindendir. Halbuki Allahu Teala'nın lütuf ve ihsanları senin bilmediğin yerlerden gelir. Rızıkta şüpheye düşmek, rezzak hususunda şüpheye düşmektir. Haram ve günah olmakla birlikte hırsızın çaldığı ve gasp eden kişinin gasp ettiği ancak kendi rızkıdır. Yaşadığın müddetçe rızkından hiçbir şey eksilmez. Büyük şeylere kaygı duymayı terk edip küçük şeylerden tasalanman cehalet olarak sana yeter. Asıl kaygı duyman gereken hususlar Müslüman olarak mı yoksa kafir olarak mı öleceğin? Şakilerden mi yoksa saitlerden mi oldun? Ebedi olarak son bulamayacak cehennem ateşine mi gireceğin? Amel defterinin sağından mı yoksa solundan mı verileceği gibi konulardır. Yiyeceğin bir lokma yemeğin veya içeceğin bir yudum şerbetin kaygısına düşme. Mülk sahibi olan Allahu Teala seni çalıştırıp yedirmez mi? Ziyafet evinde bulunup da unutulacağını mı zannediyorsun? Şüphesiz kendisiyle Allah'a itaat olunan şeylerin en sevimlisi ona güvenmektir. Dünyada tanınmayarak önemsiz olman senin için kıyamet günü önemsiz olmandan daha hayırlıdır. İşte bu ömrün berraklığını ve elekten geçirilmesini sağlar. Ey buğdayı elemeden yemeyen kişi! Aynı şekilde amellerini de elemen gerekir. Amellerinden sana kalan ancak ihlasla yaptıklarındır. Bunun dışındaki amellerin kabul edilmeyecektir. Senin hakkında en fazla korkulan şey insanların arasına karışmandır. Gıybeti kulağınla dinlediğin yetmiyormuş gibi bu hususta onlara ortak doluyorsun. Halbuki gıybet abdestin sevabını giderdiği gibi oruçlunun oruç sevabını da giderir. Eşini sakınıp da imanını sakınmaman sana cehalet olarak yeter. Eşini kendi nefsinden dolayı sakınıp da kalbini Rabbinden dolayı sakınmaman sana ihanet olarak yeter. Sana ait olan şeyi koruduğun halde Rabbine ait olan şeyi korumaz mısın?
Rızık konusunda endişeli olduğun halde sabahlayan birini gördüğünde bil ki o kimse Allah'tan uzaktır. Senin gibi fakir olan biri sana yarın bir şeyle meşgul olma, ben sana beş dirhem vereceğim dese ona güvenirsin de rızkını ecelinle beraber yazan Kerim ve gani olan Allah'a güvenmez misin? Farz et ki salih ameller işlemek için gayret etmek istiyorsun ama gücün buna yetmiyor. O halde durumuna göre salih amelde bulun ve kalan vakitlerini zikirle telafi et. Çünkü ayaktayken, otururken, hastayken ve uzanırken yapabileceğin bundan daha kolay bir şey yoktur. Bu ibadetlerin en kolayıdır. Nitekim bununla ilgili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dilin her daim Allah'ın zikriyle yaş olsun. Hangi dua veya zikir sana kolay geliyorsa ona devam et. Şüphesiz onun yardımı Allah'tandır. Senin Allah'ı zikretmen onun ihsanıyladır. Onun zikrinden yüz çevirmen ise onun kudret ve kahrıyladır. O halde salih ameller işlemeye gayret et. Amel işlerken gafil olman fazilet hususunda halini zahitlerin hali gibi görüp de amelin kendisinden gafil olmandan daha hayırlıdır. Çünkü hakkı talep eden kimse kapılardan ayrılmaz. Bilakis sen onu daima kapılarda bekliyor görürsün. Buna çocuğu ölmüş bir anne misal olarak getirilebilir. Sen o annenin düğünlere, eğlence yerlerine ve davetlere gittiğini görebilir misin? O kaybettiği çocuğunun üzüntüsüyle meşguldür. Allahu Teala sana nice iyilikler gönderiyor fakat sen efendisinden kaçan köle gibi ondan kaçıyorsun. Senin bu halin beşikteki çocuğun haline benzemektedir. Beşiği sallandıkça o çocuk uykuya dalar, annesi de ona emzirme, altını değiştirme gibi birçok iyilikte bulunur. Ama çocuk bunun farkında değildir. Beşiği sallandığında uykuya dalar. Bir hükümdar sana bir elbise gönderse onun kapısında sabahlarsın. O halde ibadet vakitlerini ganimet bil ve sabırla ibadete devam et. Eğer Allah'a isyan etmek istiyorsan seni kimsenin göremeyeceği bir yer ara ve ona isyan etmek için de başkasından güç al. Elbette bunları yapamazsın. Çünkü her şey onun nimetlerindendir. Ne gariptir ki onun nimetlerinden yararlanıp o nimetlerle ona isyan ediyorsun. Hatta Allah'a isyanın farklı farklı şekillerde olur. Bazen gıybet ederek, bazen kovuculuk yaparak ve bazen de harama nazar ederek ona isyan edersin.
Belki yetmiş yılda bina ettiğin şeyi tek bir nefeste yıkıyorsun. Ey ibadetleri yıkan kişi! Cenab-ı Hak sana fakirliği yazmıştır ki halini ona arz edesin ve kalbini ona yönelesin. Ey nefsini şehvevi arzulara ve günahlara daldıran kişi! Keşke nefsini bunlara değil de mübah olan şeylere daldırsaydın. Sen kendisini kıymetsiz şeylerle muamele ederken sana insanlarda muamele eden kimseyi nasıl sevmezsin? Sen kendisini cimrilikte muamele ederken sana cömertlikte muamele eden kimseyi nasıl sevmezsin?